Arkadaşlar, şimdi biz her zamankinden farklı bir şey çekeceğiz.
Arkadaşlar.
Bu sefer ikimiz Erfin'le beraber tek biz olmayacağız. Arda ve Zeynep arkadaşlarımız olacak ve biz bir film, kısa bir öğüt verici bir film gibi.
Aslında Zeynep Sude. Arkadaşlar birazdan zaten konuk kişileri tanıtacağız.
Öğüt verecek bir şey gibi. Evet, öğüt verecek bir şey gibi küçük bir video çekeceğiz diyelim.
İpek tablet bağımlısı bir kız. Arda ve Sude de bunun arkadaşları işte.
Erfin kameraman.
Dışarıda oyun. Aynen, ben kameraman, yönetmen ve söz yazarı olduğum için beni sahnede göremeyeceksiniz.
Belki en sonunda tanıtma yerine çıkabilir.
Şimdi o ikisine göstereceğiz. Şimdi Sude ve Arda'yı tanıtacağız size.
Arda, Leyla.
İlk benim Arda.
Ben tutacağım.
İpek bekle. Arkadaşlar bu Arda.
Burada ben kendimi tanıtacağım.
Sude'nin kardeşi. Bu da Sude.
Ben kendimi tanıtacağım.
Evet şimdi...
Futbol meraklısı İstanbul'daki Doğa Mario Gomez aşık olan bir çocuğum.
<laughs>
Neye aşık olan?
Mario Gomez.
Aa,
Tamam arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
bu arada filme başlamadan önce bir şey söyleyeceğim ama ne diyecektim? Tabletle oradan çektiğimiz için ben tabletin kabını kullanacağım şeymiş gibi. Lütfen çakmayın. <laughs> Arda bugün ne yapsak?
Ben karar vereceğim. Bir ondadır, bir şundadır. Voleybol. Tamam. Hadi başlayalım.
Bence aynen.
İpek'i de çağıralım. Gel. İpek
İpek nerede? Eğer burada yanarsam sizi keserim. Uzak durun benden.
Ama oyna hadi.
Uzak durun.
Ama oyna.
Yanarsam var ya, durdurayım. Ya yanarsam sizi çok pis yaparım. Ben burada bir haftadır kendime paramparça ediyorum. Gidin.
Oyna.
Arda. Of. Hadi voleybol oynayalım.
Benden başlasın.
Tamam.
Ah, kötü attım. Neyse. 3, 3. Yine de iyi. Aa, biraz sıkıcı yani. Burada iyi oynayan biri olur. Eskiden hatırlıyor musun? İpek çok iyi oynardı. Bence onu da çağır. Yine şans deneyelim hadi. İpek.
Oynar mısın?
Abi şuna.
Ya hayır dedim, yanarsam sizi keserim.
Abi şuna. Ay.
Ya dur, şunu bana göndermem lazım.
Ama lütfen.
Ya yandım işte. Ya ne istiyorsunuz benden ya? Yanarsam sizi parçalayayım demedim mi? Yandım işte, bir haftadır bunu yapıyorum, ben baştan başlayacağım. Ne istediğiniz sizin bir oyununuz için ben 40 günün şeyine vazgeçtim. Kaçmayın, öldürecek değilim, mal mısınız? Malsınız tabii, kafada anlamak. Ya sizinle mi uğraşacağım ben?
Ya baş aldı ya. Koş topu konuşacağım size.
Topu Topu alkış.
Ya size bir şey bir dakika elimi alın. Ah!
İpek.
Of!
İpek. İpek.
Ya bilek uzak durun benden. Of! Tableti ne yaptınız ona?
Ya ne gidiyorsun kız bayıldı.
Acı, dokunma dokunma, acıyı çarpar.
İpek. İpek. Bayıldı.